Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Estağfurullah.
Şahsın durumu ağır. Hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Bilgilerini tekrar ediyorum. Tekin Çoban, 96 İstanbul. Baba adı Hüsnü.
Tekin.
Ana adı Suat.
Tekin.
Kan
Tekin!
Ne oluyor Hüsnü Bey?
Tekin bu, Tekin. Tekin bu. Tekin, Tekin, Tekin. Tekin'im. Aslanım. Tekin.
Hocam nasıl durumu?
Müsaade edin lütfen.
Hocam nasıl durumu?
Şimdi değil, şimdi değil. Lütfen.
Tekin'im.
Usta.
Tekin'im aslanım, duyuyor musun beni?
Çekilin, açın yolu.
Usta.
Baba, vakit yok ne olur.
Tekin. Doktor hanım nasıl durumu?
Çok zor bir ameliyat oldu. İç kanamayı durdurabildik ama şimdilik. Vücuttaki kırıklara da müdahale edildi ama onlar şimdilik çok önemli değil. Asıl derdimiz kafa travması.
Uyanmayacak mı?
Şu anda mümkün değil. Kafatasında ağır hasar var. Beyni baskılayacak derecede kanama vardı. İlk müdahaleyle rahatlattık. Uyanmasını şimdilik beklemiyoruz.
Koma gibi mi yani, ne demek o?
Açık konuşun doktor. Oğlum nasıl? İyileşecek mi? Uyanacak mı?
Bir dinleyelim isterseniz.
Beyindeki kanama beni korkutuyor açıkçası. İç kanamanın tekrarlanma riski var. Şu an için bekliyoruz. Söyleyebileceklerim bunlar. Umudu kesmeyelim ve sabredelim.
Küçükler evde. Getirmedik daha. Ama tutamayız, sabah adamlarlar. Ekipte bildiğin gibi. Herkes sana bunu yapanların peşinde. Seni bırakabilsem ben de giderdim ama gidemiyorum aslanım. Tekin'im benim. Eşek sıpam. Başımın belası oğlum. Kalk ulan kalk. Buralarda yatmak bizim işimiz oğlum. Sana ne oluyor aslanım benim? Ne hale getirmişler? Nasıl kıymışlar? Sen kıymadın mı sen gideceksin değil mi? Sen vurmadın mı? Elim kırılsaydı da o tokadı atmasaydım sana. Ama bana daha büyüğünü attılar bak. Canımı çıkarıp önüme attılar. Senin saçının teline kurban olurum ben. Ne hale getirmişler böyle. Beni duymuyorsun bile. Kırmışlar her tarafını. Uyuyorsun. Her şeye razıyım ben aslanım. Kalk kendine gel. Ağzına geleni söyle bana. Gıgımı çıkartmam söz. İstersen yüzüme bakma bir daha. Ama ben bileyim ki iyisin. Tekin'im. Bırakma aslanım beni. Sakın, sakın.
Tamam mı? Dayan aslanım. Sakın.
Geçmiş olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bakalım bir.
Tabii.
Yapma Tekin, yapma.
Korktuğumuz başımıza geldi hocam. Bundan bahsediyordum.
İkinci ameliyatı almak lazım acilen.
Ameliyathaneye hazır bekletiyordum zaten. Gelin gelin.
Evet, sarsmadan.
Hadi hadi çabuk.
Sarsmadan.
Aa.
Çabuk.
Baba ne oluyor ya?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum, bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ya?
Ameliyata mı alacaklar yine?
Herhalde. Kafam durdu usta, kafam durdu, kafam durdu benim ya. Allah'ım sen yardım et.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Başa sardık yine. Yine başa sardık usta.
Kanamayı durdurmayı başardık.
Allah'ım sana çok şükür.
Ay çok şükür.
Beyne dolan kanı boşalttık. Bu ikincisinde ilkinde yapılmayanları da yaptık. Olası komplikasyonların önünü aldık. Bundan sonrası Tekin'e bağlı. Uyanmak isterse uyanacaktır.
Anne.
Tekin uyandı. Oh. Uyandı diyorum. Tekin uyandı. Anne diye sayıkladı.
Aa! Dedim sana Tekin annecidir diye.
Dediniz Nazike Hanım.
Baba.
Şule ne oldu kızım?
Abim uyandı.
Gel kızım gel.
Hüsnü uyandı. Açtı gözünü Allah şükür.
Kendine gelir gelmez annem diye sayıklamış. Ablam benim, kıyamam.
Ne yapıyorlar peki şimdi?
Kontrollerini yapıyorlarmış. Bitince alacak bizi Asiye.